Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda kimseyi takmadan yaşamanın 5 mükemmel yolundan bahsedeceğiz. Çayınızı kahvenizi alın, hemen birinci maddeden başlıyoruz. 1. Önceliği daima kendine ver. Dünyadaki en değerli varlığın kendin olduğunu düşün. Önce can, sonra canan demişler. İnsanlara yardımcı olmak isteyebilirsin. İnsanlara faydalı olmak isteyebilirsin. Ama önce kendin iyi olacaksın ki hem sana hem çevrene faydan olsun. Unutma sevgili dostum, sen iyi olmadığın müddetçe kimseye faydan dokunmaz. Madde 2. Kendi değerini başkalarının değerinden küçük görme. Değersizlik, yetersizlik, kendini hiç görme duygusu. Hiç kimse diğer kimseden üstün değildir. Üstün Dökmen hocamızın bu konuda çok güzel bir sözü vardır. Makamlarınız, mevkileriniz ne olursa olsun bir kralla bir kapıcının onurları birbirine eşittir. Unutma sevgili dostum, kendini insanlarla, insanları kendinle eşit tuttuğunda huzuru bulursun. Madde 3. Kontrol edemediklerini düşünmekten vazgeç. Başkaları nasıl olsa konuşur. Hani Nasrettin Hoca, çocuk ve bir eşek hikayesi var ya. Bu hikayeyi genelde herkes bilir. Nasrettin Hoca çocukla beraber yanlarında eşek gidiyorlar. Bunu görenler bak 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 böyle şey olur mu? Kendileri yürüyor, eşek boş gidiyor diyor ve eleştiriyorlar. Bu kez hoca çocuğu bindiriyor, kendisi yürüyor. Ona da karşı çıkıyorlar. Kocaman adam yürüyor, çocuğu bindirmiş. Tam tersini yapıyor, kendisi biniyor, çocuk yürüyor. Bu sefer de küçük çocuğu yürütüyor, kendisi kocaman adam böyle. İkisi beraber biniyorlar. Vay efendim, eşeğe hiç acımıyorlar. İki kişi eşeğin üstüne bindi diyorlar. Yani sonuçta sevgili kardeşim, ne yaparsan yap birileri seni eleştirecek. Sonuç, eleştiriden kurtulma şansın yok. Hani derler ya, suyun üstünde yürüsen bile yüzme bilmiyor ki diyecekler. Sonuçta konuşacaklar. Boş ver kardeşim, benden demesi. İnsanların ne düşündüğünü asla kontrol edemezsin. Başına gelenlerde de aynısı. Senin bir planın vardır, bir de hayatın planı vardır. Evdeki hesap her zaman çarşıya uymaz. Her an farklı bir düşünce ve farklı bir davranışla karşılaşabilirsin. Bunlara hazırlıklı ol. Madde 4. Aşırı empati sendromu. El alem ne der düşüncesinden kurtul. Kendi hayallerin ve hedeflerin olsun. İnsanın kendi hayalleri ve hedefleri olmayınca başkalarının ne düşündüğüne ve ne dediğine daha çok kafayı takar. Başkaları elbette senin hakkında düşünecek ve konuşacak. Bundan da kaçış yok. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki seni tanıyan her 100 kişiden 15'i senden nefret eder. Bu bir araştırma sonucudur. Bakın, sevmezden bahsetmiyorum. Nefret ederden bahsediyorum. Dolayısıyla bir başkalarının, karşıdaki insanların senin için eksi ve artı düşünmeleri senin yolunu belirlememeli. Sen kendi yolunda ilerlemeye devam et.
Takma kafana tokadan başka bir şey. Madde 5. Tanışacağın ve akıl alacağın insanları belirle. Onun dışındaki insanların söylediklerine kulaklarını kapat. Diğerlerinin konuşmalarını, yorumlarını, eleştirilerini boş ver. Onlar ne diyecekler? Yapamazsın, beceremezsin, düşünemezsin. Seni gerçekten düşünenlerin dışındaki kimsenin söylediğine kulak asma. İnsanlar genelde başkaları ne der diye düşünmeye başlayınca kendileri olamazlar. Kendin ol sevgili dostum. Böyle daha güzelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Ailemize henüz katılmayanlar ailemize katılsınlar. Birlikte daha güçlüyüz, daha güzeliz. Ne diyoruz her zaman? Kişisel gelişim değil, toplumsal gelişim. Videonun başkaları tarafından da izlenmesini istiyorsanız onlarla paylaşabilirsiniz. Yeni yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.